Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım klan sohbetine, klan chatine nasıl renkli yazı yazılır onu göstereceğim. Çok basit. Bunun için herhangi bir şekilde klavyeye indirmenize gerek yok dostlarım. Direkt kendi klavyenizden bunu yapabilirsiniz dostlarım. Yani sadece bu renkler değil, istediğiniz rengi yazabiliyorsunuz. Veyahut bu şekilde sıralı bir şekilde de yazabilirsiniz dostlarım. Yani bunu sürpriz bir şekilde getirmiş Supercell ekibi. Benim de haberim yoktu. Yeni öğrendim ben de. Şimdi nasıl yapılır onu göstereyim. Herhangi bir şekilde mesajımızı yazalım. Şimdi gençler şurada ayraçlarımız var. Şöyle küçüktür attıktan sonra C işaretine, yani C harfine basıyoruz ve burada renk kodlarımız oluyor. Ben herhangi bir şekilde sıfırdan başlayayım. Sıfır siyah demek arkadaşlar. Açıklama kısmına koyarım ve istediğiniz rengi de koyabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim nasıl yapıldığını. Şöyle bunu kapatalım tekrardan. Mesela ne yazalım? Ee, arkadaşlar me- merhaba arkadaşlar merhaba diyelim şöyle, merhaba. Değil mi? Bundan sonra kapatmamız lazım. İstediğimiz yazıyı yazdıktan sonra kapatmayı unutmayın, yoksa çalışmaz. Onu da nasıl yapıyorsunuz? Tekrardan şöyle küçüktür işaretini slash atıyorsun ve C deyip kapatıyorsun. Bu. E şunu zaten ekrana zoomlamışımdır. Bu kodu arkadaşlar nereye yazarsanız ortaya metni yazıyorsunuz. Nereye yazarsanız artık orası e, renkli yazmış oluyor. Mesela başka bir şey yazalım. Tekrar aynısını yaptım. Şöyle herhangi bir şekilde dokuz yazdım bu sefer. Farklı bir renk olsun. Merhaba. Direkt kırmızı renkli yazmaya başladı. Tekrardan yazayım mesela C şöyle yazdım. altı diyelim. altı ne renkti şu an hatırlayamadım. Ondan sonra kapatıyorum. Tekrar istediğim mesajı yazacağım buraya. Abone olmayı unutmayın diyeyim mesela. Şöyle bir şekilde yazımı yazdım. Tekrardan şöyle slash'ımı attıktan sonra C diyorum, kapatıyorum. Bu kadar basit ve renkli bir şekilde klan chatine mesaj yazdık. İşte bunu mesela sıralı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız değerli aboneler. Mesela bunu nasıl yaptık? Şöyle diyelim, tekrardan şöyle yazdım. C sıfırdan ya da birden başlayalım. Tekrar kapatalım. Merhabalar. Tekrar kapatmayı ihmal etmiyorsunuz. Zaten kodlama bilen arkadaşlar ne demek istediğimi çok iyi anladılar. Yani bildiğiniz renk kodları arkadaşlar. Şimdi bunu ilk yazdık. Bu ilk kelimemiz için ilk rengimiz. Şimdi ikinci rengimizi yazalım. Şöyle hemen C diyeceğim. İkinci rengimiz ne olsun? Ee, biz bir yazmıştık. Bu sefer iki olsun ikinci rengimiz. Kapatalım. Ee, arkadaşlar tabii mesajı kapatmayı unutmayalım. Çünkü hepsi aynı renk olacak bu sefer. Slash atmayı unuttum. C kapattım. Ee, bu sefer tekrar açıyorum. Mesela ikinci renk kodunu yazmışım. Bu sefer üçüncü renk kodunu gireceğim bu sefer. Kapatıyorum. Nasılsınız? Tekrar kapatmayı ihmal etmeyeyim. Şöyle gayet güzel. Bunu zaten pratikleştirdiniz mi? Hemen zaten yazabiliyorsunuz. Beyaz renk oldu arkadaşlar. Kırmızı renk oldu. Yeşil renk oldu. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Gayet güzel bir şekilde hani yazmak istediğiniz, sabitlemek istediğiniz mesajlar oldu mu arkadaşlar? Bunu böyle vurgulayarak yazabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bir de aynı zamanda dediğim gibi her rengi yazabiliyorsunuz ya. Şöyle ekrana bir şey koymuşumdur. Burada arkadaşlar H T M L renk kodları var. Dediğim gibi kodlama yapanlar H T M L'i çok iyi biliyor. Şimdi burada arkadaşlar istediğiniz renk kodunu alabiliyorsunuz. Buradaki renk kodunu alacağız. Mesela ne olsun şöyle. Mesela pembe olsun abicim. Pembe rengini alalım şöyle. Pembe renk kodu ne? Şuradan F F sıfır sıfır dokuz B. Gözlerim bozulmuş, onu fark ettim. Yine aynısını yapacağız. Şöyle renk kodumuzu yazdıktan sonra C'den sonra şuradaki F F sıfır sıfır dokuz B. Bunu yazdıktan sonra kesinlikle kapatmayı ihmal etmiyorsunuz. İstediğinizi yazın mesela bla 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 bla. Ondan sonra tekrardan aynı şekilde renk kodumuzu kapatalım. Bakın pembe renkte olacak. Aynı şu an ekranda görmüş olduğunuz renk ile bu renk aynı renk arkadaşlar. Ya da herhangi bir başka bir renk yapalım mesela. Ne olsun? Şu mesela e, turkuaz rengi olsun agalar. Şu turkuaz rengi sıfır sıfır F F F yedi mesela. Şöyle yazıyorum C'den sonra büyük harflerle sıfır sıfır F F F yedi değil mi? Kapatmayı ihmal etmiyorum. Ondan sonra merhaba yazayım tekrardan. Hello world gibi oldu. Kodlamaya ilk başlayanların <laughs> ilk yazdığı şeydir. Ondan sonra C kapatıyorum. Bu kadar. Aynı turkuaz renk geldi. İstediğiniz yazın artık, bu gerisi sizin hayal dünyanız arkadaşlar. Bu kadar basit. Tabi bunları e, serbest bırakacağım. Şöyle bırak bırak bırak. Bunlarla işimiz yok. Bu videoyu klandaki arkadaşlarınızla kesinlikle paylaşmayı unutmayın. Bu sanırsam sadece klan sohbeti için geçerli olabiliyorsa, hani burası için geçerli değil arkadaşlar bildiğim kadarıyla, ama bir deneyeceğim yine. Mesela şu direkt renk kodunu yazdım şuradan. Kaydet diyeceğim. yüzde yüz çalışmayacaktır ama yine ben yazayım. Aynen çalışmıyor. Burada renk kodu olmadığı için arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Sil abicim, sil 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 sil. Burası, burası için de olaydı çok güzel olmuş ama klan sohbeti için yine bence mükemmel bir özellik arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bu uzun uzun metinleri yazdıktan sonra da ekleyebilirsiniz. Hiç problem değil, onu da göstereyim. Mesela ben şuradaki Clash Tuber, mesela oyun içi içerik üretici kodumuz Clash Tuber yazarak destekleyebilirsiniz. Bu arada yarın yeni sezon başlıyor. İçerik üretici kodumu yazıp beni desteklemeyi ihmal etmeyin dostlarım. Şuradan direkt ne yaptık? Renk kodumuzu istediğimiz gibi yazabilirim. Ben mesela kırmızı, sade kıpkırmızı bir renk istiyorum. F F F sıfır sıfır sıfır. Şöyle hemen C'yi attıktan sonra büyük harflerle F F sıfır sıfır sıfır, kaç tane sıfır atıyoruz? dört tane sıfır. Ondan sonra kapatmayı ihmal etmiyorum. Şöyle hemen hızlı bir şekilde Clash Tuber yazısının köşesine geliyorum. Şimdi artık bu yazıyı vurgulamam gerekiyor ya. Slash C ve tekrardan kapatmayı ihmal etmeyeyim. Bakın İç, oyun içi, oyun içi içerik üretici kodumuz Clash Tuber yazaraktan destek verebilirsiniz. Kırmızı yazısını sadece vurgulamak istedim. Mesela emojilerde işe yarıyor mu onu denemek istiyorum mesela. üç ve emoji sarı olduğu için sarıyla yazmak istiyorum. Sarı renk kodu ne? Şuradan E sıfır F F sıfır sıfır diyelim mesela. Şöyle yazacağım tekrardan. E, C slash e, emoji de işe yarıyor mu onu merak ettim. Şöyle renk kodunu yazalım, neydi? E sıfır F F sıfır sıfır, tekrar kapatmayı ihmal etmeyeyim. Şöyle yıldızdan sonra da tekrardan şöyle metni, vurguladığım metni şöyle kapatayım. Mükemmel. Şimdi aa bak şöyle bir sıkıntı var. Ee, metin yazma sınırı olduğu için arkadaşlar yazısını kaldırayım. Sadece klan savaşında şöyle yazarsam C kapat. Mükemmel. Renk kodunu yazdık. üç yıldız yazdım. Alabileceğiniz yerleri saldırın. Yukarıya da acaba gider mi renk kodu? Kırmızı renk kodunun kısa halini yazacağım. Bakalım olacak mı? Şurada bir boşluk bırakamadım. Acaba problem olur mu? Bence olur. Şöyle saldırın. Yukarı kelimesini de kırmızıyla vurguladım. Bakalım ne olacak? Çok merak ettim. Evet, üç yıldız Yukarı, evet, tam da istediğim gibi oldu. Ama dediğim gibi bu H T M L renk kodlarını kullanırsanız bunlar çok uzun arkadaşlar. Belki uzun yazılar yazmak isterseniz sığmayabilir. Ben yine açıklama kısmına kısa sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ona kadar giden, e, siyah, beyaz, kırmızı, yeşil, mavi, turkuaz, pembe, tekrardan, ee, yeşil, koyu kırmızı ve beyaz tekrardan renklerinin artık bunlar tonlamasına göre değişiyor. Ee, şeylerini bırakacağım, kodlarını bırakacağım, bilginiz olsun. Bu videoyu arkadaşlarınızla kesinlikle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bence mükemmel bir özellik. Aa, şeyde de denemek istiyorum. Acaba burada olacak mı? Ee, dur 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 tekrar yazmak istiyorum ama istek gönderecekler, dur. İsteğim doldurulsun, doldurulsun. Şöyle bir silelim kendimiz. Gayet güzel. Tekrar sileceğim ve istek yollayacağım. Şöyle istek kısmına ee, kırmızı yazalım. Full kırmızı olsun ama sanmıyorum olacağını da. Yine de bir şansımı denemek istiyorum. Hemen açtım, kapattım. Bu C iki arkadaşlar. Renk kodumuz kırmızı renk koduydu yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. C iki kırmızı renk kodumuz dostlar. Hemen şöyle bağış istiyorum diyelim. Bağış istiyorum. Şöyle bir yazımızı yazdık. Tekrardan şöyle bir kapatalım. Gayet güzel. Ama büyük ihtimal çalışmayacak. Bir deneyeceğim yine şansımı. Aynen, çalışmadı burada arkadaşlar. En azından şansımızı denemiş olduk. Burası çalışıyor olsaydı çok tatlı, çok güzel olurdu mesela. Ama maalesef burası çalışmıyor. Hiç problem değil. Bir de saldırı günlüğü kısmı büyük ihtimal aynı çalıştığı için bir de deneyeceğim şansımı. Şöyle yine tekrardan deneme dedim ve renk kodumu kapattım. Bir deneyelim şansımı. Yok, o da, orası da çalışmadı. Gayet iyi. Aslında iyi değil de neyse. Önemli değil. Ben şeyi çok merak ettim ya. Aynı Brawl Stars'taki gibi ismimizi yeşil yazabiliyor muyuz ya da mavi yazabiliyor muyuz? Bu ilk olay Brawl Stars'a geldiği zaman çok e, aynı bu güncellemeden sonra gelmişti arkadaşlar. E, bu renk kodları muhabbeti. Ondan sonra patladı gitti, herkes çok sevdi. Acaba bizim Clash of Clans'ta da isimlerde deneme, denemeyin ama ben bizim demo hesapta bir denemek istiyorum. Acaba olur mu olmaz mı diye. Lan oyuna güncelleme geldi arkadaşlar. Şu an tam çıktım, Clash of Clans'a güncelleme geldi. Şöyle bir ismimizi değiştirelim. Bakalım olacak mı, çok merak ediyorum ama büyük ihtimalle olmayacak. Tekrardan kırmızı yazmak istiyorum ismimi. Şöyle Clash Tuber diyelim. Kapatalım abicim renk kodumuzu. Yazamıyoruz. Sığmıyor. İmkansız. Aynen. İzin vermez. Yapacak bir şey yok. Şansımızı en azından denemiş olduk. Şuradan kapatalım abicim burayı da. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir dostlar. Ee, gösterdim en detaylı şekilde her yerde. Klan isminden tutun açıklamasına kadar. Çoklu renkli nasıl yazılır her şeyine kadar göstermeye çalıştım elimden geldikçe. Dediğim gibi bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Bu videoda güzel bir on bin like bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.